Bugün çok fazla konuşulacak bir oyun olduğunu düşünmüyorum. Tamamen biraz kader kısmetle ilgili bir geceydi bizim için. Çok acayip şeyler oldu. Yediğimiz goller, sakatlıklar, yönetim, VAR sistemi derken hiç beklemediğimiz, çok ters yakalandığımız bir gece oldu bizim için. Kazanmak istiyorduk, yeni bir başlangıç yapmak istiyorduk ama bu şartlarda maalesef bunu yapmamız biraz zor. Onu söyleyeyim öncelikle. Çok hakemlerle ilgili konuşmak istemiyorum ama onlarla ilgili de bir iki bir şey söyleyeyim. Çünkü sezon başından beri çok girmiyorum bu konulara. Özellikle VAR sisteminin devreye girmesi, verilen penaltı, bilmiyorum belki penaltıdır veya değildir. Onu siz daha iyi bilirsiniz ama Necip'in gördüğü kırmızı karttan önce Josef'e yapılan çok net bir faul var. Kırmızı kart da çok ağır da bence. VAR'ın bizim aleyhimize olan pozisyonlarda anında devreye girmesi ama lehimize olan pozisyonlarda hiçbir şekilde devreye girmemesi sezon başından beri bizim adımıza çok enteresan. Öncelikle onu söylemek istiyorum. Verilmeyen penaltılar, televizyonda gösterilmeyen pozisyon tekrarları özellikle bu oyuncu kuruluş tarafından istediğimizde görüntüleri bile bize vermiyorlar. Sildik diyorlar bu görüntüleri. Silerler tabii. Çünkü %100 penaltılar verilmeyince ama aleyhimize olduğu zaman anında VAR devreye giriyor. Bugün 10 dakikada VAR devreye girdi ve işimizi bitirdi. Koskoca bir camiayı çökertti. Onu söyleyeyim öncelikle. Artık futbol sahada oynanmıyor. Gördüğüm kadarıyla televizyon başında, bilgisayar başında oynanan bir oyun haline geldi. Tamamen oturanlar karar veriyorlar oyunun sonucuyla ilgili. Çok bahane olarak söylemek istemiyorum bunları ama içimde kalmasın. O yüzden söylüyorum. Çok da sert konuşmak istemiyorum çünkü ceza veriyorlar çok sert konuşunca, onu da söyleyeyim. O yüzden Türk futbolu adına üzgünüm öncelikle. Bu durumun içerisinde olduğumuzdan dolayı kendim özellikle böyle bir durumun içinde, böyle güvensiz bir ortamda, böyle güvensiz bir durumda maalesef futbol oynamaya çalışıp maç kazanmaya çalışıyoruz. En üzücü tarafı bu bahane mi? Tabii ki değil. Sezon başından beri bizim performansımız da beklenenin çok altında. Geçen sene çok iyi bir sezon geçirdik. Bu sene çok daha geniş bir kadro kurduk. Çok daha iyi bir sezon beklerken özellikle Şampiyonlar Ligi ve Türkiye Ligi'nde daha iyi şeyler yapacağımızı planlarken maalesef işler istediğimiz gibi gitmedi. Futbolda bunlar oluyor. Herkesin başına gelebilir. Bu düşüşleri daha önce çalıştığımız kulüplerde de zaman zaman yaşadık. Ama bu biraz uzun oldu. Ve büyük camiada olunca maalesef karşılaması da zor oluyor. Altından kalkmak da zor oluyor. Bunu yaklaşık 2 aydır, 2,5 aydır bu durumun farkındayız. Toparlamaya çalışıyoruz ama bunu ekip olarak bir türlü beceremedik. Öncelikle onu söyleyeyim. Tabii ki bu oluşan durumun sorumlusu benim.
Burada bir sorumlu varsa, bunun sorumluluğunu alacak kişi varsa o benim. Onu söyleyeyim öncelikle. Buraya gelirken taraftarımızın inanılmaz desteği vardı bize. Onların desteğiyle geldik ve bugüne kadar da bize sabrettiler ve inanılmaz bir destek verdiler. Onlara da çok teşekkür ediyorum bu desteklerinden dolayı. Biz onlara gereken sonuçları, onların beklentilerini veremedik. Bu açıdan da çok üzgünüz ama burası Beşiktaş, büyük camia, her zaman düştüğü yerden kalkmasını bilir. Oyuncularımız iyi oyuncular, kaliteli oyuncular ama maalesef psikoloji çok aşağıya düştü. Oyuncuların psikolojisi de düştü. İyi oynarken, kazanmamız gerekirken, yani biraz da kader kısmet demek lazım. Çok acayip goller yiyoruz. Maçlarda çok acayip şeyler oluyor. Hiç beklemediğimiz şeyler oluyor. Yani başımıza gelmeyen şey kalmadı. Şampiyonlar Ligi de buna dahil. Türkiye Ligi de buna dahil. O yüzden üzgünüz. Yeterli seviyeye ulaşamadığımız için, bunu beceremediğimiz için. Ben ekibim adına, oyuncularım adına, taraftarımızdan özür diliyorum bu sonuçlar için. Oyuncularla ilgili de şunu söyleyeyim. N'Sakala'yı kadro dışı neden bıraktığımızı biliyorsunuz. Kendi camiasına yaptığı bir saygısızlık var. Kendi oyuncu arkadaşlarına. Futbolla, oyunla falan bir alakası yok. Onu söyleyeyim. İkincisi Salih'i kadroya almadık. Gayet normal. Sezon başında Salih'i zaten oynatıyorduk. Bugün de kadroyu almamış olabiliriz. Yani bugün için oyuncular dışarıda kalmış olabilir. Rıdvan'ın, Serdar'ın zaten sakatlığı var. Gökhan sakat. Yani Salih'in kadroya girememiş olması enteresan bir durum mu? Bunu tam anlamadım yani. Sonuçta birileri, yani fazla oyuncumuz var. Birilerinin dışarıda maç seyretmesi gerekiyor. Bu Salih'in ekstra bir şey yapıldığından değil veya radikal bir karar olduğundan değil. Salih'i de oynattık, Oğuzhan'ı da oynattık. Hepsini oynattık oyuncuların. Bizde oynamayan oyuncu yok şu anda. Ama zaman zaman bazı tercihler yapıyoruz. Ve bu tercihler de bizim tercihlerimiz. Yani belki siz antrenör olsaydınız başka tercihler yapardınız. Ama ben olduğum için böyle tercihler yapıyorum. Tercihlerin eleştirilmesini çok doğru bulmuyorum. Bunlar sadece tercih. Oyunu eleştirebilirsiniz, skoru eleştirebilirsiniz, hamleleri eleştirebilirsiniz ama tercihler eleştirilemez çünkü onlar oyuncuların performansına bağlı olan tercihler. Yani biz oyuncu sokarken veya başlatırken bazı planlar yapıp başlatıyoruz. Ama oyuncu beklentiye cevap vermediği zaman doğal olarak tercihler yanlış oluyor. Oyuncular gelip iş yaptığı zaman o zaman tercihler doğru oluyor. Bunlar futbolda olağan şeyler. Tabii ki eleştireceksiniz. Bunu çok normal buluyorum. Çünkü ben yaptığım işte başarısızım şu an. Beni eleştirmeniz gayet doğal. Yani burada sorumlu olacak kişi zaten benim. Burada bir numaralı sorumlu benim. Her türlü ihaleyi alacak kişi zaten benim. Bunda bir sorun yok. Hele Beşiktaş'ta hiç sorun yok. Ben her türlü ihaleyi alırım burada. Hiç problem değil. Yeter ki işler iyi gitsin. Benim için bundan sonrasının çok fazla bir önemi yok. İşler iyi gittikten sonra ben her türlü ihaleyi alırım. Problem değil. Tüm paraları oyuncuların günü gününe ödeniyor ve oyuncuların arasında hiçbir problem yok. Bizim de oyuncularla hiçbir problemimiz yok. Yani bu konu, sorduğun sorularla ilgili en ufak bir problemimiz bile yok. Hiçbir oyuncuyla, hiç kimseyle yok.
Çıkışı nasıl görüyorsunuz hocam buradan?
Valla göremiyoruz. <laughs> Tabii ki görmek istiyoruz ama bu bugünlük bir durum değil yani. Öncelikle onu söyleyeyim. Biz 2 aydan beri aynı durumun içerisindeyiz. Yani ilk oynadığımız Şampiyonlar Ligi'ndeki Dortmund maçından sonra yani bütün düzenimiz bozuldu. Sakatlıklar başladı, oyuncular sakatlanmaya başladı. Oradaki maçlar çok yüksek tempoda oynanıyor. Ondan sonra dönüyoruz buradaki maça, oradaki maça, oyuncular sakatlanıyorlar. Her şeyi deniyoruz, oyuncuları değiştiriyoruz, sistemi değiştiriyoruz, antrenman programını değiştiriyoruz, bireysel toplantılar yapıyoruz, grup toplantıları yapıyoruz, analizler yapıyoruz. Diyorsunuz ya bazen işte analiz yapmıyor hoca falan diye. Yani siz enteresandır yani, bunu nereden biliyorsunuz da söylüyorsunuz mesela. Bazen diyorsunuz analiz yapılmıyor. Ya analiz futbolda bir gerçektir yani, bir parçasıdır ve herkes yapar. Diğer arkadaşlarım için de size aynı şeyi söyleyeyim. Bazen böyle şeyler konuşuluyor mesela. Analizi herkes yapar. Her hoca yapar. Ha, kimi belli seviyede, kimi az yapar, kimi çok yapar ama bu işin bir parçasıdır ve herkes yapar. Bu iş parçalar halinde zaten bütüne doğru giden bir iş. O yüzden bunların hepsi oyunun içinde olan şeyler. Sürekli kendimizi geliştirmeye çalışıyoruz. Sürekli çağa ayak uydurmaya çalışıyoruz. Yeni şeyleri araştırıyoruz, buluyoruz. Yeni antrenman metotları buluyoruz. Yeni antrenman programları buluyoruz. Yani biz her şeyi yapıyoruz. Kendimizi geliştirmek için yapıyoruz. Yanlış anlamayın bunu. Ama bazen işler olmadı mı olmuyor. Yani bazen düzeltemiyorsunuz işleri. Futbol çok enteresan bir oyun. Ya burada sen, ben, o kimin olduğunun bir önemi yok. Bazen düşüşe çare bulamıyorsunuz. Oyuncuların psikolojisi bozuluyor, motivasyonu düşüyor. Tekrar dönüş yapmak gerekiyor. Oyuncuların reaksiyon göstermesi gerekiyor. Ama bir türlü bu dönüşü yakalayamıyorsunuz. Tabii ki üzgünüz. Ya bizden daha üzgün kimse olabilir mi? Ya taraftarımız üzgün, biz de çok üzgünüz tabii ki doğal olarak bu durumu düzeltemediğimizden dolayı. Ama yapacak bir şey yok. Çok da fazla zarar vermek istemiyorum. Çünkü işler gerçekten çok kötü durumda gidiyor. Taraftarımıza teşekkür ediyorum. Çok sahip çıkıyorlar bize. Çok destek veriyorlar. Zaten burada olması gereken o. Burası Beşiktaş. Ben Beşiktaş'ta sembol olmuş bir kişiyim. Ben sadece bu faydalı olmak için buradayım. Onu söyleyeyim öncelikle. Ama işler kötü gittiğin zaman da sorumluluk alabilecek kapasitedeyim. Her türlü sorumluluğu da alırım. Benim için bir sorun yok yani. Ama işler iyi gitmiyor. Kazanamıyoruz. Mücadele anlamında sorunumuz var. Birçok sorunumuz var. Biraz da kader maalesef bizi buraya götürüyor. Bunu da demek lazım. Yani biraz işler düzgün de gitmiyor. İlk 10 dakikada 4 tane %100 pozisyonumuz var. Bir türlü gol, top girmiyor diğer kaleye. Kaleye bir tane atak geliyor. Birisi şut çekiyor, penaltı oluyor, kırmızı kart oluyor, abuk sabuk şeyler oluyor maçlarda. Ya bunlara da çözüm bulamıyoruz. Bunlar bir bütün halinde olduğu zaman da doğal olarak bir düşüş ortaya çıkıyor. Tabii ki üzgünüz bu düşüşten ama elimizden gelen bu. Yani bireysel ve grup toplantıları zaten çok fazla yaptık. Sürekli oyuncularla konuşuyoruz. Yani oyuncu neyi sorun olduğuyla ilgili. Biz neyi yanlış yapıyoruz, neyi çözmemiz lazım. Oyuncuların da biz fikirlerini alıyoruz konuyla ilgili. Ama oyuncular Bir problem olduğunu söylemiyorlar bize mesela. Ne problem var, neyi değiştirelim? Biz zaten birçok şeyi değiştiriyoruz ama oyuncuların isteklerine de cevap vermek istiyoruz. Doğal olarak onları da dinliyoruz. Onların fikirlerini alıyoruz. Değiştirmemiz gereken ne? Yani bizim yaptığımız bir hata varsa bilmeden onları da değiştirebiliriz. Oyunculara bunu da soruyoruz. Yani buraya kadar gidiyoruz artık yani. Ama oyuncular herhangi bir problem olduğunu söylemiyor. Mesela antrenmanlarda da bir sorun yok. Oyuncuların arkadaşlıkları gayet iyi. Hiçbir sorun yok. Antrenmanlarımızda bir tartışma çıkmıyor, kavga çıkmıyor, hiçbir şey çıkmıyor. Oyuncuların ödemeleri günü gününe yapılıyor, maaşları ödeniyor. Yani herhangi bir sorun yok. Yani görünen hiçbir sorun yok. Sadece sahada oynanan kötü oyunlar, alınan kötü sonuçlar, problem bu. Bunu çözmeye çalışıyoruz ama maalesef şu ana kadar çözemedik. Taraftarın maça ilgi göstermesini gayet normal buluyorum. Öncelikle onu söyleyeyim. Böyle bir durumda taraftarımızın stadı doldurmasını beklemek zaten çok gerçekçi maalesef olmaz. Tepkilere gelince, oyunculara verdikleri tepkilere gelince, yani böyle bir durumda, böyle bir sonuçta taraftarın tepki vermesi kadar doğal bir şey olamaz. Gayet normal. Bu işin başarı kısmında nasıl ödülü alıp o hazzı yaşıyorsanız, işin başarısızlık kısmında da o protestoya maruz kalacaksınız. Futbolcuysanız bunu bilirsiniz. Biz de zamanında oynadık. Biz de çok protesto edildik oynadığımız dönemlerde işler kötü gittiği zaman, iyi gittiği zaman da el üstünde tutulduk. Bu oyunun bir gerçeği. Yani bu futbol oynayan bir insanın hissetmesi gereken duygular bunlar. Bunu herkes hisseder futbol hayatında. Nasıl geçen sene 2 tane kupa alıp şampiyon olduğumuzda ki sorumlu bensem, bugün de işler kötü gittiğinde yine sorumlu benim. Dediğim gibi burası bizim camiamız. Bizim hayatımız bu camiada geçti. Biz bu camianın gerçeklerini çok iyi biliyoruz. Yani nasıl bir camia olduğunu çok iyi biliyoruz. Kendi adıma konuşuyorum. Çok da fazla zarar vermek istemiyorum. Çünkü gidişatımız gerçekten iyi değil. Bu anlamda da muhtemelen yarın başkanla otururuz. Bir durum değerlendirmesi yapacağız. Onu da söyleyeyim size şimdiden. Kendi adıma da yani çok da camiaya zarar vermek istemiyorum. Çünkü burası bizim camiamız. Bu gidişat gerçekten hiç iyi bir gidişat değil şu anda. Tabii ki üzgünüz, üzülüyoruz. İşler kötü gittiği zaman futbolda, özellikle büyük camialarda, ben Anadolu'da çalıştığım için o bölümü de iyi biliyorum. Büyük camialarda özellikle konuşulan şeyler şunlardır. İşte hoca yalnız bırakılıyor. Hocanın bu sene konsantrasyonu yok. Geçen sene daha iyiydi. Ne bileyim işte bazıları şey diyormuş herhalde. Antrenmanlara gelmiyor falan diyormuş benim için bazıları herhalde. Yani bunlar normal şeyler futbolda. Ülkede işler kötü gittiği zaman bahaneler bunlardır her zaman. Hocalar hep bunlarla suçlanır. Geçen sene de bir ara işler kötü gidiyordu. Hoca tesise kaçta geliyor, kaçta çıkıyor? Sanki ben banka memuruyum.
Yani benim çalıştığım iş saatleri zaten belli. Yeri gelir sabah 9'da gelir, akşam 9'da çıkarım. Yeri gelir sabah 10'da gelir, öğlen 2'de çıkarım. Yani bu tamamen programla ilgili bir durum. O yüzden böyle gereksiz konulara girmenin hiç kimseye bir faydası olmaz. Bir iş yapıyoruz. Gerçek ne? Şu anda başarısızız. Geçen sene başarılıydık, bu sene başarısız. Gerçek bu. O yüzden bunun altında bir şeyler aramayı, böyle sosyal medyadaki bazı virüsler var. Sürekli işte bir şeyler yazıp duruyorlar. Lütfen bunlara inanmayın. Taraftarımız da bunlara inanmasın. Bir iş yapıyoruz, başarısızız. Bu kadar.